Herkese merhaba. İki tane vahşi köpek gördüm. İkisi de birbirinden büyük havlayan gergin köpekler. Bakın korkunçlar. Sizler için yeni bir yabancı köpeğe nasıl yaklaşılır videosu çekeceğim. Önce bir sesleneceğiz onlara. Bu arkadaşı tımar etmemiş miydim ben ya? Bu o değil mi? Bu köpek bizim mahalledeydi. Kaçıyordu benden. Bakın bu köpek çok korkak. Bu arkadaşı bir türlü tımar edemiyorum ya. Bu kadar tımara ihtiyacı olan bir köpek de görmedim ben hiç. Bakın yine kaçacak. Gel gel. Sen o değil misin? Gel. İnşallah o değilsindir. Ben seni güzel bir tımar edeyim. İşi gücü bırakayım. Yavrum benim. Gergin. Bakın dik bir yere bakıyor. Bana bakmıyor. Evet. Gergin. Kuyruk sallasaydı iyi olurdu. Fena olmazdı. Ağzı hareketli. Yalanıyor. Bu güzel. Biraz daha rahat olduğunu gösteriyor. Ne yapacağız? Diz çökeceğiz. Mümkünse yan duracağız. Evet, yan duracağız. Mümkün tabii ki. Bu sayede ona atak yapacak pozisyonu yaratmayacağız. Yani yan durursanız atak yapmayacağınız anlamına geliyor. Bakın bu arkadaş geldi, kuyruk sallıyor. Çok gevşek. Çok istekli. Bu arkadaşı sevelim ki diğeri bize daha samimi davransın. Daha yakın, daha rahat olsun. Bakın başını aşağı eğdi. Teslimiyetçi bir duruş bu. Muhteşem bir duruş. Başı dik, saldırgan atak pozisyonunda değil. Başı aşağıda. Süper. Bir de elimizi yalarsa çok mutlu olurum ben. Köpek sizi yalıyorsa bu iş bitmiştir. Gökmen Barikan'ın atasözü. Yaladıysa iş bitmiştir. Hadi yala. Yalamıyor. <laughs> Yalar mısın? <laughs> Elimi yalar mısın? Efendim? Yok, kullanmıyorum. Çakmak kullanmıyorum. Hayatımda sigara içmedim ve içmeyeceğim. Ben bu arkadaşları içiyorum. Bu arkadaşları pis, sağlıksız diyenler fosur fosur sigara içiyorlar bir de utanmadan. Sigara içmek sağlıklı olabilir, kabul edilebilir ama bu arkadaşlara dokunmak, sevmek kabul edilemez. Asıl pislik sigara da. Sen nasıl dumanı içine çekebiliyorsun ya, bir şeyi yakıyorsun, dumanın içine çekiyorsun. Bu arkadaşlar iletişim kurup hızlı bir şekilde tımar etmem lazım. Yanımda makas yok, bir yerden makas bulmam lazım. Bunun bazı tüyleri çekince gelmeyecek. Baksanıza şu arkalara, önlere. Bakın bakışları gergin, kaşları çattı. Bir noktaya kilitleniyor, bana bakmıyor. Bu arkadaşlar pek iletişim kuramayacağız. Uzun vakit, uzun vakit harcamam lazım. Uzun süre geçirmem lazım. Buraya örtü sermişler. Helal olsun. Ay ah, patisini uzattı. Çok güzel bir hareket. Evet. Ufak dokunuşlar. Ama hala bakmıyor. Hala bir noktaya kilitlenmiş durumda. Beni geriyor. Ben sana yiyecek bulayım. Biraz bir şeyler yiyelim. Hı, ne dersin? Sonra tımar işine geçelim. Kedimiz geldi. Kediş. Kediş, güneşe gel. Güzel gözlerini görelim. O ışıltılı, ışıl gözlerini görelim. Işıl. Işıl gözlüm benim. Gel. Gel ışıl gözlüm, gel. O zaman bir parça daha yaklaşalım bu arkadaşa.
Ah, ah, atak yapmayacaksın değil mi? Tamam, hadi bir de yalarsa bu iş olacak. Yala lütfen. Hadi dokundu elime. Kafayı da koydu. Çok güzel. Tamam, bakın çok güzel oldu ya. Gergin bir köpeğe bile yaklaşabiliyorsunuz. Pas vermeyen, sizinle iletişim kurmayan. Bu arkadaşın küpesi çok eski ve maalesef küpelerimiz çok büyük. Hayvana büyük ızdırap. Bir yerlere takılıyor. Canını yakıyor. Ne oldu? Hah, ay yaladı, tamam tamam, mucize. Köpek beni yaladı. Bu iş bitmişti. Şimdi rahat olabilirim. Tabii size her yalayan köpeğe de o kadar <laughs> güvenmeyin. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Canım. Canım. Seni bu kıllardan mutlaka acilen kurtarmam lazım. Bu kıllar seni ısıtmıyor. Bu kıllar sende pislik, parazit, böcek, her türlü kötü unsura sebebiyet veriyor. Aa, ufacık çektim, atak yaptı. Sen bu yüzden bu haldesin değil mi? Seni temizlemek istiyorlar, taramak istiyorlar, sen izin vermiyorsun. Oo, bu bana izin vermeyecek. Bana izin vermeyecek. Kıllarını seviyor bu manyak. Dur. Hah, yalıyorsun güzel. Tamam. Çekiyor biliyor muyum? Canım benim. Benim, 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 benim. Ne yapacağız ya? Bu arkadaş izin vermiyor ya. Olamaz böyle bir şey. Olmaz. Alttan çaktırmadan çekebilecek mi? Gelmez de bu kıllar bakın. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Canım benim. Canım benim. Ay canım benim. Oo. Niye böyle yapıyorsun sen? Seninle olmayacak bu iş ya. O zaman bunları keseceğiz, keseceğiz. Hiç çekmeden keseceğiz. Makasla böyle yanaşacağız. Makasla yanaşacağız. Makastan da ürker bu manyak. Allah! Dokundurtmuyor. Yok. Çok fazla uyardı beni. Bundan ötesi karambol. Bundan ötesi sakıncalı. O zaman gidiyorum. Pes ettim. Pes. Sen Zümrüt Evler'deki arkadaşsın. Sen kaçmıştın benden, korkmuştun. Bu arkadaşı korkmuşlar. Oo, istemiyor. Sevmeme bile izin vermiyor. Olmadı. Böyle dolaşmak bu arkadaşın kaderi. Tek bir çare var. Gideceğim kasaptan et alacağım. En kırmızısından, kıpkırmızısından bunu besleyeceğim. Bunda biraz iletişim kuracağım. Alıştıracağım kendime. Karşıda süt ve süt ürünleri var. Oradan bir şey bulamam. Buralarda da olmaz. Allah'tan çarşıdayım. Çarşıya yakınım. Devamında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım geldiğimde bu arkadaşı burada bulabileceğim. Burada yatıyor olacak. Baksanıza şuna. Gelin diğerini sevelim bari. Üzerimizdeki gerginliği atalım.
Bunun da ayakları çok güzel, beyazları var, benekleri var. Evet, senin gözlerinde çapaklar var. Seni biraz sevdikten sonra o çapakları temizleyelim. İnsanlar senden tiksinmesinler. Vay ne kötü ne çirkin köpek demesinler. Ne kadar kirli demesinler. Değil mi canım benim? Değil mi canım benim? Bakın ne kadar huzur buldu, ne kadar mutlu oldu. Bakın gözlere bakın. Ellerim de üşümüştü, ellerimi de güzelce ısıtıyorum. Oh. Oh. Bu arkadaşın kılları çok güzel. Asalete bakar mısınız? Hep söylüyorum, yine söyleyeyim. İnsanlardan şikayetçi misiniz? Gelin buraya. Sokak köpeğini sevin, kedisini sevin. Sokak hayvanıyla ilgilenin, vakit geçirin. Size çok iyi gelecek. Onlarla arkadaş olun. İnsanoğlundaki kötü özelliklerin hiçbirisi bu arkadaşlarda yok. Bir yerden köpek sesi geliyor ama nereden? Hadi çapaklarını temizleyelim. Ben yavaş yavaş gideyim kasaba. Et alayım geleyim size. Oh, oh. Bitti. Bir de öbür gözüne. Bitti. Mutluluğa bakıyor musunuz? Mutluluğu görüyor musunuz? Bitti. Biraz daha. 3-5 cila. <laughs> Sev beni diyor. Bakın gördünüz mü hareketi? Sev beni diyor, elimi çekiyor.
Klasik Gökmen BARİKAN testini de yapalım. Dişlere bakalım. Dişler temiz mi? Sakin ol yavrum. Sakin ol. Dişler güzel. Çok güzel. Hangi diş macunu kullanıyorsun? Oo, muhteşem dişler ama ucu kırılmış. Tüh. Ne kırıldı bunun ucu? Ağzı sıcacık. Ellerim üşüyordu vallahi, iyi geldi. Ağzı sıcacık. Damakları da simsiyah. Enteresan bir ağız yapısı var bu hayvanın. Rahatsız ediyor diye bana uyarıda bulunmanıza gerek yok. Hayvan gayet mutlu. Rahatsız olan hayvan uzaklaşır, bağırır, çığlık atar. Arkadaşın ne kadar mutlu olduğunu anlamıyorsanız doktora görünün. Doktora gidin. Ağzını yesinler, damağını yesinler. Ay simsiyah, simsiyah. Bu hangi cins acaba bu kadar siyah? Çin aslanı mıydı o ağzı siyah olan? Oo, sıcacık, yumuşacık, kaygan. Bu nasıl bir damak? Bu nasıl bir damak yapısı? Hanımefendi, beyefendi. Damaklarınızı da fırçalıyor musunuz? Hı? Hı? Köpekle iletişimi kurduysanız, sizi yaladıysa, kuyruk salladıysa, sevdirdiyse şunu yapmanızda hiçbir sakınca görmüyorum ama yapmayın. Yapmayın. Ben olsam yapardım. Ben yapıyorum. Köpeklerin dilinden anlıyorsanız, onlarla vakit geçirmişseniz, onlardan korkmuyorsanız, seviyorsanız bunu yapmanızda sakınca yok. Sonra ben ısırıldım falan filan diye bana gelmeyin. Ya öyle bir şey de yok zaten. Bu arkadaşlar sizi ısırmayacaklar. Yeter ki çok istemiyorlarsa üzerlerine gitmeyin. Hani siz de istemediğinizde birinin gelip sizi rahatsız etmesinden rahatsız olursunuz, sinirlenirsiniz. O yüzden bu köpek sizinle istiyorsa, iletişim kuruyorsa, oyun oynuyorsa şu hareketlerde bir sakınca yok. O bizim arkadaşımız şu an. O benim arkadaşım. Bana hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey yapmaz. Hiç. Hadi ben gidiyorum kasap bulmaya ya da et bulacağım herhangi bir yere. Görüşmek üzere. Dizim de uyuşmuş. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, dostlukla, hayvanlarla kalın, mutlu kalın. Kolay gelsin kardeşim.